Ramiz'e gittin.
Adamdaki cürete bak. Tam deli. Delirmiş içeride.
Bu kaçma dur mu neydi?
Vur kaç.
Baskın yapmışlar, bir şey bulamamışlar.
Yanlış istihbarat almış çocuklar.
Cengiz'e ne bakıyorsun Yusuf? Adam sana yardım edeyim dedi, istemedin.
Etti yine, yardım etti.
Yusuf Bey'in bir günahı yok, ona kızma.
Kimsenin bana kızdığı yok Cengiz. Şöyle söyleyeyim. Kimseye verecek hesabımız yok. Haber vereyim diye geldim. Hadi eyvallah.
Kalsaydın stres atardık.
Bir stresim yok benim.
Şimdi teknik olarak doğru ama bu işin showbiz kısmı da var. Ben şöyle bir şey düşündüm. Oteli açınca insanları otele getirebilmek için kumar dışında da bir şeyler yapmamız lazım. Böyle festival falan gibi bir şey.
Bir hafta sonra bir rapor göreyim, oradan devam edelim.
Eyşan Hanım, sizle yeniden çalışmak çok güzel.
Senin de dahilin. Özlemişiz değil mi?
Somurtma. Çekip çeviriyor çocuklar işte.
Otel derdim değil Kenan.
Yusuf, germe bizi sabah sabah, gözünü seveyim. Sonra konuşalım.
Kenan, ben senin randevu defterindeki saatlere girmem kardeşim.
Şimdi bu Ramiz Karaeski. Hapisten çıktığında senindi. Ne oldu? Niye hala ortalıkta bu adam? Niye sürekli karşıma çıkıyor? Ramiz Karaeski seni bile gerdiyse fena.
O masada güzel şeyler oluyor Kenan. Şimdi dayılarla, yok onun çömezleriyle elimizi çamurlayacağız. Kötü zamanlama Kenan, kötü zamanlama.
E ortak, ne oldu? Sırlarını anlatıyordun.
Bilmiyorum ya. Erken konuşmuşum galiba.
Nasıl? Sırdaş değil miyiz yani?
Şu an yüzünü kara çıkarmamakla meşgulüm Eyşan. Çıta yükseldi ne de olsa. İzin verirsen.
İyi. Tıpış tıpış gelip anlatacaksın nasılsa. Hep gelirsin.
Alo. Bir dakika yavaş. Yavaş yavaş tane tane anlat. Nereye gidiyorlar? Hepsi mi? Ramiz de mi?
İşi konuşuyoruz oğlum.
Bana ne dediysen şimdi aynen tekrar et.
Nereye gidiyorlar?
Şimşek Sokak, Balat. Şey, Cengiz'i alabilir miyim?
Önceden mi tanıyorsun Karaeski'yi?
Kenan anlatmadı mı?
Kenan Birkan. Bir şey anlatacak. Yapıyor mu öyle şeyler?
Karına yapıyor gibi öyle şeyler.
Kenan'ın derdi hep Ramiz miydi?
Hep. Öyle hemen indiremezsin öyle adamları. İnce ince çalıştık. Her şeyini bilirim o adinin.
Şimdi? Şimdi hemen indiremez misin?
Niye işi gücü bırakıp sokağa indik Cengiz? Yılanın kafasını daha kaldırmadan koparacaksın.
Dayı, sen bilirsin. Bu Eğir nedir zayıf noktası?
Zayıf noktası karşı konulunca sinirlenir, acele eder.
Yani?
Yani, yani benim zayıf noktası <laughs> benim.
Peki telefon.
Geri dönüyoruz.
Allah kahretsin! Oyun oynuyor.
Ne oyunu?
Kimse yok burada. Dalga geçiyor ihtiyar. Mesaj gönderiyor. Neresi burası biliyor musun?
Toplantı yeri.
Sana o adi hakkında her şeyi bilirim dedim ya. O da bildiğimi biliyor. yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş üçte Hayratlı Sait isimli İstanbul'un en büyük babası Luna Park'ın birinde öldürüldü. yirmi bir Kasım'da polis şüpheli Ramiz Karaeski'yi tam bu hanın önünden aldı.
Önemi ne o günün?
Dayı bu şehrin başına o gün geçti.
Emret Yusuf abi.
Bu Şebnem üç kere sıçradı. Şimdi ne oldu?
Kaçıyor, kovalıyoruz. Diğer taraf da anladı, onlar da kovalıyorlar. Merak etme, geceyi çıkarmaz.
Cengiz, şöyle söyleyeyim. Ben merak etmem. Ne yapacağımı başkaları merak eder. Akşama kadar hallet o işi.
Tamam.
Bir de şeyi soracağım sana. Bu Ezel hiçbir yerde yok, çıkmadı. Ramiz de sağlama almış ortalığı. Konuşan da çıkmadı. Bir fikrin var mı?
Ezel öyle kuytuya saklanmaz. Onu bulmak için gizli yerlere bakmayın. Hiç bakmayacağınız bir yerdedir şimdi o.
Çözüm sayfasına geç Cengiz.
Vurkaç'a baktınız mı?
O kadar diyorsun.
Ezel bu. Senin kapına dayanmadığına şükret.
İşini yap Cengiz.
Alo. Evet benim. Sağ olun. Tabii görüşelim. Bir şeyleri değiştireceğiz. Niyetimiz o. Arayacağım. Desteğiniz önemli. Bade işin bittiyse sen çık. Şimdi.
Çok duyuyoruz adını bu ara. Geleyim bir kendim göreyim dedim.
Neyi yaptınız?
Niye geldik sence biz buraya?
Tanışmak için.
Doğru, tanışalım. Belki başkaları yanlış tanıtmıştır bizi sana, ha? Biz mantıklı insanlarız.
Ne güzel.
Mantığın sesini dinleyen insanları severiz. Kim olduğuna bakmayız. Biz başkaları gibi şiddete başvurmayız. İş adamıyız. Buralarda ne kazanırsan yirmi katı var. Uçak bileti, atla git, hayatını yaşa.
Çok cömertsiniz Yusuf Bey. Ama kabul edemem.
İnsan burada kalanları merak eder değil mi? Oraya yazacakların Yusuf Eğir'in güvencesi altında. Benim sözüm. O güvence kapsamı dışında.
O zaman kabul edemem.
Sevgili Ezel, durumun ciddiyetinin farkında mısın?
Her zaman.
Bak, benim derdim insanların canı yanmasın. İlkel insanlar değiliz biz. Peki. Cengiz, sevmiyor musun o çocuğu? Belki, bak belki diyorum. Belki onu sana veririm ha?
Siz belki verirsiniz. Ama ben kendim kesin alırım. Yusuf Bey, siz iş adamısınız. Bana öyle bir şey verin ki ben onu zaten alamayayım.
Nedir o?
Hiçbir şey. Kaleminiz.
Gel, senle küçük bir yürüyüş yapalım.
Sadece ikimiz. Ona varım.
Çıkarın.
Merhaba. Ezel Bey kusura bakmayın, size sormadan misafirlerinize ikram hazırladım ama. Aa, ben sizi tanıyorum. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? on iki gibi burada bir kutlama başlayacak da dolar burası birazdan kalmaz. Buyurun lütfen. İçeriden sizi duyunca birkaç arkadaşımı çağırayım dedim. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilemiyorum.
Hayat kurtardın. Iska.
Sevdim burayı. Güzel yapmışsın.
Daha yeni. Daha da büyüteceğim.
Alem adamsın. Cengiz'i Ramiz'e versek, seni ben alsam. Sevdim seni aslında.
Belki bir gün hep beraber otururuz masaya.
Niye olmasın? Sen ihtiyarı ikna edersin, ben de Kenan'la iki laflarım. Bırakırız bunları ya Allah aşkına. İşimize bakarız ha. <laughs> Bak nereden nereye. Demin ipten döndün. Ama tanıştık. Anlaştık, kaynaştık. Belki de talihin dönmüştür.
Konuşalım. Her zaman beklerim.
Her şeyini öğren. Canlı bırakmayacağım.